Evet gençler, Fen Ezgisi kanalına, Feni Sevdiren Hoca'nın kanalına hepiniz tekrardan hoş geldiniz. Bugün sizlerle ne yapacağız? Yorumlarda çok fazla hocam ben fen bilimlerini algılayamıyorum, hocam ben yapamıyorum diyenleri gördüm. O yüzden fen bilimlerinde başarılı olmak için uygulamanız gereken on adımı sizinle paylaşacağım. Eğer özellikle L G S'de başarılı olmak istiyorsanız ya da fen dersini algılamak istiyorsanız bu dediklerimi dikkatlice dinlemeli ve hepsini uygulamalısınız. Eğer hazırsanız öncelikle abone değilseniz abone olmayı, çana tıklamayı ve o güzel yorumlarınızı aşağıya bırakmayı unutmayın. Hadi başlayalım. Şimdi öncelikle benim bir fen bilgisi öğretmeni olarak sizinle paylaşmam gereken şeyler var. Bunların ilki fen bilimlerini Milli Eğitim Bakanlığı ne olarak görüyor? Diyor ki Milli Eğitim Bakanlığı, fen bilimlerinin en önemli işlevi bireyleri bilim okuryazarı olarak yetiştirmektir. Bunu başaran bireyler doğayı ve doğal olayları anlama noktasında daha başarılıdırlar. Yani yaşamın varlığını bildiğimiz tek gezegen olan dünyayı anlamak, fen bilimlerini anlamak anlamına geliyor. O zaman biz fen bilimlerini anlamak isterken ne yapacağız önce? Dünyayı anlamaya çalışacağız. Neler oluyor dünyada? Ne, nasıl, niye oluyor? Mesela su niye kaynıyor? Ya da denizlerde neden akıntı var? Bu gibi soruları merak etmeniz ve bunları araştırmanız isteniyor sizden baktığınızda. Daha sonra ilerleyen senelerde zaten uzaya, evrene, işte makrolara, mikrolara bir sürü şeye giriyorsunuz. Ama sizin için şu an önemli olan ne? Bilim okuryazarı olmak. Yani bilimsel şeyleri merak ederek onları araştıran kişiler olmanız isteniyor. Şimdi bu konuda anlaştıysak devam ediyorum bizim için önemli on adımla. Şimdi başlıklarımız bunlar. Gördüğünüz üzere burada dokuz başlık var. Ama başlıkta biz ne yazdık? on dedik. Neden on dedik? Aslında sizin yapmanız gereken ilk şey kendinize güvenmek. Kendinize güvendikten sonra yapamayacağınız hiçbir şey yok. Kendinize güvendikten sonra fen bilimlerini yirmide yirmide yaparsınız. Hatta üstüne kendiniz soru yazma kapasitesine bile gelebilirsiniz. Şimdi birinci adımımız neymiş o zaman? Kendine güvenmek. İkinci adımımız, yani bu başlıklardan birincisi olan ne? Zamanı iyi değerlendir. Zamanı iyi değerlendir. Kitap ve paragraf var. Deneme analizi yap var. Yeni nesil kaynak seçimi, konuların mantığını öğren, parçadan bütüne git, sık tekrarlar yap, M E B örnek sorular, bir de L G S çıkmış sorular şeklinde bizim toplam on başlığımız var. Bunların hepsini teker teker irdeleyeceğiz. Ama öncelikle dediğim gibi kendinize güvenmeyi unutmayın. Hadi bakalım devam edelim.
Şimdi geldik ilk başlığımıza, zamanı değerlendirme. Şimdi zamanı değerlendirme ne demek? Siz okulda saatlerce ders görüyorsunuz. Bir de akşam eve geldiğinizde uzun süre boyunca ders çalışıyorsanız bu verimli bir çalışma olmuyor. Masanın başından hiç kalkmadan ders çalışmanız sizin verimli çalıştığınız, sizin o dersi anladığınız anlamına gelmiyor. Yani uzun çalışmak aslında iyi çalışmak değil. Ne yapmanız gerekiyor sizin? Çalışırken kendinize özgü notlar tutmanız gerekiyor. Sen gidip defterdekinin aynısını işte kitaba, kitaptakinin aynısını deftere yazarsan sen not almış olmuyorsun ki. Sen aynı şeyleri oradan oraya geçirmiş oluyorsun sadece. Senin kendine özgü notlar tutman lazım. Nasıl algılayabiliyorsan kısa kısa notların olması lazım. Sonra saatlerce not almakla uğraşmadığın için burada sen ne olacak? Test çözmeye de vaktin kalacak ya da diğer konuları çalışmaya da vaktin kalacak. O yüzden kendine özgü notlar tutmak çok önemli. Bakın not almayın demiyorum size. Alın ama kısa notlar tutarak, görsel notlar tutarak alın. Bu notlara gidin duvarınıza asın, masanızın üstüne asın, kapılara asın, bir yerlere asın. Sizin için bir şeyler çağrıştıracak notlar elde edin. Onu yapın ve sakın sınava çok var, işte ben yaparım ederim demeyin. Şu an mesela L G S öğrencileri mevsimler ve iklim ve D N A ve genetik kod konularını bitirdiler. Bunlarla ilgili notlar olması gerekiyor ellerinde kısa kısa. Masalarına, kapılarına yapıştırmış olmaları gerekiyor. Ne yapabilirler? İşte güneşi çizerler, dünyayı çizerler. Dünyadaki e, mevsimlerin yaşanış şekillerini, tarihlerini oraya çizimle verirler. Ya da D N A'nın işte mutasyona uğrama e, evrelerini verebilirler. Yediler aynı şeyi işte bu yıldızın oluşumu şeklinde yapabilirler. Gibi gibi kendinize özgü notlar tutmanız gerekiyor. Bir de fen dersi artık daha fazla sözele kaydığı için sayısal bir ders ama sözel olarak çok bilgi birikimi olduğu için test çözmek kadar tekrarlar da önemli. Siz tekrar yapmadığınız sürece ne olacak? Onları unutacaksınız. Fen bilimleri nankör bir ders. Çalışmadığınız sürece hemen aklınızdan silinir. Zaten söylemiştim. Saatlerce masadan kalkmadan çalışmıyorsunuz. Bir sürü teknik var. İşte yirmi dakika çalış, on dakika ara ver, yirmi beş dakika çalış, beş dakika ara ver gibi. Bunları zaten Instagram hesabımda paylaşmıştım. Oradan da bakabilirsiniz ya da internetten de araştırabilirsiniz. Notlarınızda görselliğe önem verin zaten dedim. Bir de az önce dediğim şey, hani sınava daha çok var demeyin, bu zamanları iyi değerlendirin derken demek istediğim erken kalkan yol alır. Erken kalkan ne yapar? Daha hızlı çalışır. Daha öncelikli notlar çıkarır. Netleri daha yüksek olur. O yüzden zamanınızı iyi değerlendirmeniz çok önemli. Devam edelim bakalım. Şimdi sizin en önemli önceliğinizden biri zamanı iyi değerlendirmeyi öğrendikten sonra kitap okumak, paragraf soruları çözmek. Ben ne zaman ders programı oluştursam her güne belli sayıda ya kitap okuma ya paragraf sorusu çözme koyuyorum. Çünkü fen bilimlerinden öne alacak olursak, fen bilimleri gördüğünüz en uzun sorulardan oluşan sorular. Geçen sene en çok kelime fende vardı Türkçeden sonra.
O kadar uzun sorular yazıyorlar. Siz kitap okudukça, paragraf testleri çözdükçe uzun yazıları da anlayabilmeye başlayacaksınız. Uzun sorular sizin korkulu rüyanız olmayacak. Kitap okudukça, paragraf sorusu çözdükçe anlama kapasiteniz artacak. Anlama kapasiteniz arttığı için de ne olacak? Daha hızlı soruları çözebileceksiniz. Yine hızlı okuduğunuz için daha kolay bir şekilde daha hızlı çözebileceksiniz sorularınızı. Çünkü biliyorsunuz ki sayısalda matematik ve fene belli bir süre veriyorlar. Onu fende ne kadar aza indirgersek matematiğe o kadar fazla süremiz kalır ve ne olur matematiği daha rahat bir şekilde çözebiliriz. Geçen seneden örnek vereyim. Sınava giren öğrencilerim feni fullleyeceğim diye fende çok fazla vakit harcayıp matematiğe süre yettiremediler ve puanları düşük geldi. Siz eğer feni zaten fullleyebilecek kapasitede olursanız, işte yirmi dakikada maksimum yirmi beş dakikada çözebilecek kapasitede olabilirseniz matematiğe çok süreniz kalır, soruları daha rahat bir şekilde çözebilirsiniz. Daha sonrasında kitap okumak ya da paragraf soruları çözmek kelime dağarcığınızı geliştirdiği için sizin orada bilmediğiniz bir kelime çıktığında ne anlama gelebileceğini öğrenme olasılığınız daha da artıyor kitap okudukça. Mesela bir kelime var bilmiyorsun, kitapta çıktı. Ne oldu? Sen o kelimeyi araştırdın, öğrendin. Bu şekilde artıları da var. Daha sonrasında düşünmeye sevk ediyor. Fen soruları daha çok böyle deneysel takılan sorularda ne diyor? Şunu şöyle yaparsa sizi üç boyutlu yönlendiriyor. E sen düşünmeye sevk edilirsen kitap paragraf okuyarak ne olur? O soruları da daha kolay çözebilirsin. Bir de aynı mantıktan deneylerde yaratıcılık da gerekiyor. Şunu şöyle yaparsa ne olur gibi yaratıcılığınızı da arttıracağı için kitap okumak. Ne oluyor? Sizin bunların hepsini elde etmeniz hem soruları daha hızlı çözmeniz, hem daha rahat çözmeniz, hem de daha kolay çözmeniz anlamına geliyor. O zaman kitap okumak ve paragraf soruları çözmek de bizim için çok önemli. Devam ediyoruz şimdi diğer başlığımızla. Geldim üçüncü başlığıma. Diyorum ki deneme analizi yap. Deneme analizi neden önemli? Şimdi sizin ne yapmanız gerekiyor biliyor musunuz? Branş denemeleri ya da konu bazlı denemeler almanız gerekiyor. Zaten branş denemeleri genelde konu bazlı oluyor. Mesela fende işte otuz iki haftalık denemeler var. Bu otuz iki haftalık denemeler kazanım kazanım gidiyor. E, kazanım kazanım çözdüğünde ne oluyor? Sen e, genel olarak bakmıyorsun da nokta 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 atışı olarak bakabiliyorsun. O zaman ne yapacaksınız? Branş denemeleri alacaksınız. Konu bazlı denemeler çözeceksiniz. Bu denemeleri ama böyle çözdüm, aa on yediye üç yaptım, bitti değil. Analiz edeceksiniz. Hangi kazanımdan ne yanlış yapmışsın? Nereyi boş bırakmışsın? Bu boşları ve yanlışları mutlaka gideceksin, soracaksın öğretmenine. Instagram'dan bana da sorabilirsin. Mutlaka öğreneceksin. Sonra ne yapacaksın? Bu sorular çıkınca karşına buna benzer sorular daha dikkatli çözeceksin ki anlayabilmiş misin, anlayamamış mısın? Bu şekilde de ne olacak? Sen yirmide yirmi yapacaksın. He, ama yirmide yirmi yapmandan daha önemli olan şey ne? Haftalık denemelerin analizlerini yaparak hangi konuda, hangi kazanımdan ne yanlış yaptın, neyi boş bıraktın onu görmek. Yan tarafta size bir şey verdim. E, deneme takip listesi verdim. Bu deneme takip listesini ben oluşturdum. Aşağıya bunu P D F şeklinde bırakacağım. Açıklamaya bakarak bulabilirsiniz. İndirin bunu, kullanın.
Başlık olarak ne demişiz bak. Branş denemeleri ve genel denemeleri edin. Bu denemeleri deneme sonunda, her denemenin sonunda analiz et. Boş bıraktığın ve yanlış yaptığın soruların çözümlerini mutlaka öğren. Bu sorulara benzer soruları gördüğünde dikkatlice çöz ve ilerlemeni not et demişim. Yanında bunun hepsini yapabileceğiniz bir deneme takip listem var. İndirmeyi unutmayın. Çok önemli bu. Şimdi devam ediyorum diğer başlığımla. Şimdi kaynak seçiminde sizin için önemli olan şey şu. Ben şu kadar kitap bitirdim hocam, şu kadar soru çözdüm demek önemli değil. Önemli olan ne? Soru sayısı da değil önemli olan. Önemli olan kazanım sorularından başlayıp yeni nesile geçmek. Önemli olan doğru kaynakları seçmek. Doğru kaynak seçiminde sizin için iki önemli başlık var. Soru sayısı ne kadar fazlaysa o kadar iyi aslında ama aynı sorudan otuz tane sorarsa ne olur? Sen aynı soruyu çözmüş olursun. O zaman önemli olan aslında soru sayısı değil. Tamam, soru sayısı çok olsun ama bu sorular da çok kapsamlı olsunlar. Ne kadar çok kazanıma değinirse benim için o kadar iyi. O zaman ne kadar çok kazanıma değindiği önemli. O test kitabının. Soru çeşidi. Buradan aynı şeye çıkıyoruz zaten. Kazanım sorularından başlayıp eğer yeni nesil sorulara geçiş yapıyorsa bu kaynak, o kaynakları kullanmak benim için çok önemli. Tamam, biz yeni nesil bir sınava gireceğiz, yeni nesil soruları içeren ama sen kazanım sorularını çözmeden yeni nesil sorulara geçersen ne olur? Tökezlersin. Emeklemeye başlamadan yürüyemezsin. O yüzden ne yapman gerekiyor? Kazanım sorularını çözmen gerekiyor ama orada çok da oyalanmaman gerekiyor. Kaynak önerisi de istiyorsanız Instagram üzerinden iletişime geçebilirsiniz. Zaten bir tane postum var, gönderim var. Oradan da bakabilirsiniz ya da özellikle D M üzerinden benimle iletişime geçebilirsiniz. Instagram adresim de fenezgisi zaten. Şimdi bunu da bitirdiğimize göre devam ediyoruz. Geldim konuların mantığı başlığıma. Şimdi konuların mantığını sen kavradığında fen bilimlerinin aslında yüzde ellisini halletmiş oluyorsun. Çünkü soruların yirmi sorunun on tanesi senin konuların mantığını anlayıp anlamadığınla ilgili. Geri kalan on tanesi ileri düzeyde. Sen şimdi bu konuların mantığını kavramak için ne yapman gerekiyor? Ona bakacağız biz. Ne yapacaksın önce? Ezberden uzak duracaksın. Çünkü biz ne dedik? Feni anlamanın yolu dünyayı anlamaktır. Mesela mevsimleri öğrenirken sen ezber yapmak yerine mantığını kurarsan daha akılda kalıcı olacak. Nasıl mantığını kuracaksın? Diyeceksin ki kendi ülkemizden işte yirmi bir Haziran'da biz yazı yaşıyorsak o zaman kuzey yarımküre yazı yaşayacak, güney yarımküre ne yaşayacak? Kış yaşayacak gibi bir mantık kurarsın. Hem de günlük hayatta bağlantı kurmuş olursun. Ezber beyinde kısa süreli depolama sağlıyor. Ama sen beyninde onu şematize ettiğinde, yani belli noktaları belli noktalara yerleştirdiğinde uzun süreli depolamış olacaksın. Akılda daha kalıcı olacak. Mesela benim ders anlattığımı gören öğrencilerim bilir ki ben elimi kolumu çok kullanırım. Neden? Beynimde belli bir şema var ve o şemayı sizin gözünüzün önüne getirmeye çalışıyorum. İşte dünyayı şuraya koy, ayı şuraya koy, güneşi buraya koy, D N A sarmal gidiyor gibi elimle sizin beyninizde şematize etmeye çalışıyorum. Görsellerden çok yararlanıyorum. Bunları siz de yapın.
Daha sonra konu anlatımlarını izledin, dinledin. Eğer o konuyla ilgili bir deney yapılmışsa o deneyi gözlemlemek de daha akılda kalıcı olacak. Mesela beşte yapmışsınızdır işte genleşme büzülme ile ilgili. Orada o deneyi yapan öğrencilerin o konu daha çok aklında kalıyor. Neden? Çünkü yaşayarak öğrenmiş oluyorlar. Eğer deney yapacak bir alan yoksa, öğretmenleriniz yapamıyorsa da videolarını izleyin. Daha akılda kalıcı olacak. Geldim ikinciye. Günlük hayatta bağlantı kur demişiz. Bunu zaten az önce ezberden uzak durla birleştirerek söyledik ama kendi yaşantındaki şeylerle bağlantı kurarak öğrendiğin şeyler ömür boyu seninle geliyor. Bu sebeple günlük hayatta bağlantı kurman gerekiyor. Az önce verdiğimiz örneği tekrar verelim. Mevsimleri öğrenirken tarihleri bizim ülkemizle kafamızda kodlarsak, şu tarihte şunu yaşıyorduk, bu tarihte bunu yaşıyorduk. O zaman altta kalan kısım yani güney yarımkürede tam tersini yaşayacak dersek bitti. Aslında bütün sorular bunlarla ilgili geliyor zaten. Bu kadar yani. Bu şekilde halledebiliyoruz. Devam ediyorum şimdi, daha bitmedi. Benim diğer başlığım neydi? Parçadan bütüneydi. Bir de sık tekrarlar diye başlığım vardı. İkisini bir verdim çünkü birbiriyle bağlantılı. Şimdi parçadan bütüne dediğimiz şey şu. Bildiğiniz üzere her sene fen bilimleri çok kapsamı geniş bir e, ders olarak geliyor karşımıza. Çok fazla konu içeriyor. Biz bunların hepsini bir anda öğrenemeyiz. Bir arada öğrenemeyiz. Şey gibi düşünün, koca bir sofra kurulmuş. Siz ondan parça parça yerseniz daha rahat bir şekilde yiyecekken hepsini birden yemeye çalışırsınız. Ne olur? Bulamaça döner. Olmaz. Midenizin karışacağı gibi o konuda burada öğrenme konusunda da beyniniz karışır. O zaman ne yapacaksınız? Hepsini bir arada öğrenmek için önce parçalara böleceksiniz. Parçaya böldün. İşte birinci ünitenin birinci konusunu öğrendin. Sonra işte birinci ünitenin ikinci konusunu öğrendin. Diyelim ki bitti. Ne yapacaksın? O iki konuyu bir arada öğreneceksin. Sonra ikinci üniteyi konu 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 öğreneceksin. Sonra onları bir arada öğreneceksin. Bir ile ikiyi birleştireceksin şeklinde devam etmen gerekiyor. Buna da parça parça bütün diyoruz. Yani ne oluyor? Önce kazanımsal olarak öğreniyorsun. Sonra konusal olarak, sonra ünitesel olarak öğreniyorsun. Bütün ünitelerde bunu yaptıktan sonra en son bütün üniteyi kapsayacak şekilde çalışmalar yapıyorsun. Hepsini anlayabildin mi? Bir kontrol ediyorsun. Bu şekilde öğrenmek size kazanç sağlayacak. Unutmayın, sizin şu an öğrendiğiniz şeyler sizin lisede öğreneceklerinizin altyapısı. Ben bu sene öğrendim bitti değil yani. Ömür boyu sizinle devam edecek. O yüzden ne kadar iyi öğrenirseniz, unutmuş olsanız bile ya da unuttuğunuzu sansanız bile onları doğru düzgün öğrendiyseniz geri çağırdığınızda direkt gelecekler aklınıza. İkincisine sık tekrarlar. Ne diyorduk biz? Fen bilimleri çok çabuk unutulabilir dedik. Nankördür dedik. O yüzden siz bir ay çalışarak öğrendiğin bir konuyu tekrarlar yapmazsan çok çabuk unutabilirsin. Senin haftalık ve aylık tekrarlar yapman gerekiyor. Mesela o gün atıyorum sen fenden kendi elli soru mu yazdın? elli soru çözme, otuz soru çöz ama otur bir konu tekrar et. Bu şekilde fen bilimlerinde yirmide yirmi yapmama ihtimaliniz yok. Tekrarlar yapacaksın, kısa kısa notlar çıkartacaksın, o notlardan çalışacaksın. Sen o notları boşuna tutmadın. Kısa kısa çalışmalarla çok çabucak öğrenebileceksin aslında.
Anlaştıysak ben bir devam ediyorum. Zaten son slaytımıza geçiyoruz. Onu da hallettikten sonra bitiyoruz. Hadi devam edelim. Sen şimdi benim az önce söylediğim her şeyi yaptın diyelim ki. Her şeyi yaptın. Yapman gereken son şey ne? Çıkmış sorulara ve M E B örnek sorularına bakmak. Şimdi çıkmış sorular nedir? Çıkacak soruların teminatıdır. Onlar hakkında ipucu verir bize. Çıkmış soruları incelediğinde sen de göreceksin ki her sene birbirine aşırı benzeyen sorular geliyor. Neredeyse aynı soru geliyor. Mesela aynı paragrafı vermiş, resmini değiştirmiş sadece. Öyle düşün. Öyle sorularla karşılaşıyoruz. Sen bu soruları belli aralıklarla çözersen, mesela mevsimler ve iklim bitti. Sen onun sorularını çözdün. D N A bittikten sonra mevsimler ve iklim sorularını tekrar çözüp bir de D N A sorularını çözüp o şekilde ilerlersen ne olacak? Sen çıkmış soruları zaten biliyor olacaksın. O yüzden neler çıkabileceğini de görecek olacaksın. Bir de ne vardı? M E B örnek sorular vardı. Şimdi M E B örnek sorular hem yeni nesil sorularının kapsamını belirliyor hem de sınava yönelik sorular. Her ay on soru, sekiz soru, kaç soru çıkarırsa Milli Eğitim Bakanlığı örnek soru çıkarıyor bizim karşımıza. E, müfredatta nereye kadar gelmeniz gerekiyorsa oraya kadar. Biz bunların hepsini çözeceğiz zaten. Çıkmış soruları da çözeceğiz. Bu kısım L G S öğrencileri için arkadaşlar. Bunu da söyleyeyim. Çıkmış soruları da çözeceğiz. M E B örnek soruları da çözeceğiz. Sadece biraz zaman var bunun için. Sizin şu an konuları öğrenmeniz gerekiyor. Bu yüzden konu öğrenip test, konu öğrenip test şeklinde ilerlemeniz gerekiyor. Ama geldik Ocak ayına. Siz hala çıkmış sorulara bakmadıysanız, M E B örnek sorularını hiç çözmediyseniz bir sıkıntı var. Ben burada paylaştığımda önce siz bir çözün, sonra benim çözümlerimi izleyin. Bakın ne, ne yapmışsınız, ne kadarı doğru, doğru yoldan mı ilerlemişsiniz? O şekilde yapmanız gerekiyor. Siz eğer son iki senenin M E B örnek sorularını da çözerseniz bizden tam olarak ne istendiğini de görebilirsiniz. Şimdi bakın başlıklarımızı biliyoruz. on başlığımız vardı. dokuz tanesini irdeledik. Zaten birincisi neydi? Sizin kendinize güvenmeniz. Kendinize güvendikten sonra halledemeyecek hiçbir şeyiniz yok. Umarım anlaşmışızdır. Bakın çok önemli şeyler söyledim size. Kendinize güvenin. Asla ben yapamam, ben edemem demeyin. Yapanlar da sizinle aynı seviyede öğrenciler. Yapanların sizden hiçbir farkı yok. Bunu sakın unutmayın. Fen bilimleri aslında çok eğlenceli bir ders. Sizi sayısal anlamda kurtaracak bir ders. Eğer yaparsanız rakiplerinizin önüne geçirecek bir ders. Diğer sınıflar için konuşayım, altı yediler için konuşayım. Liseye geçtiğinizde eğer sayısal bazda bir iş yapmak istiyorsanız yine sizi kurtaracak bir ders. Ne olur ben bunu anlamıyorum deyip geçmeyin. Aslında çok güzel bir ders. Tekrar söylüyorum. Eğer abone değilseniz abone olmayı, çana tıklamayı ve o güzel yorumlarınızı aşağıya bırakmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Herhangi bir sorunuz varsa da aşağıya bekliyorum. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.